Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Web Tapu'dan bir başvuru yaptığımız zaman tapuda nasıl süreç işliyor, tapuda ne gibi işlemler yapılıyor, tapudaki işlemi neticelendirdikten sonra, imzalarımız atıldıktan sonra yine tapuda bu imza aşamasından sonra ne tür işlemler yapılıyor? Bununla ilgili bugün bir misafirimiz olacak. Misafirimiz konuya hakim, alanında uzman bir misafirimiz ve süreç yönetimiyle alakalı bugün üstadımız bize sağ olsun kırmayarak geldi ve bu konuyla alakalı bir bilgilendirme yapacak. Evet, üstadım hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk Ertuğrul Bey. İyi günler diliyorum tüm arkadaşlara, tüm dostlara.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Şimdi burada bazı konularda vatandaşlarımızı, insanları bilgilendirmekte fayda mülahaza ediyoruz. Şöyle ki, bu ülkenin vatandaşı olarak tabii ki hepimiz tüm devlet kurumlarından hizmet alıyoruz. Bu hizmetlerin de tarafımıza en iyi şekilde sunulmasını, en hızlı, en kaliteli bir şekilde sonuçlandırılmasını talep ediyoruz. Tabii ki şunu da unutmamak gerekiyor. Ülkenin tüm vatandaşları bu kurumlardan hizmet alıyor. Her bir vatandaş bir kuruma girdiğinde orada sadece kendi işinin algısı haliyle girdiği için öncelikle bu algıyı değiştirmemiz gerekiyor. Bir vatandaşın, bir kişinin özellikle bir hastane olsun veya herhangi bir devlet kurumuna girdiğinde tek işinin kendisi olmadığını veya tek hastanın kendisi olmadığını anlayabilmesi gerekir. Burada da devlet kurumlarından, tapu müdürlüklerinde de vatandaşlara gayet kaliteli hizmetler veriliyor. Ancak çok yoğun kurumlar buralar. Malumumuz tapu müdürlükleri çok insanların hizmet aldığı, yılda yaklaşık 20 milyondan fazla vatandaşın hizmet aldığı bir kurumlar. Dolayısıyla bu insanlar buraya geldiğinde en iyi şekilde bu hizmeti almak istiyor. Tapu müdürlüğüne tabii ki kurum olarak ciddi derecede bu kurum mesafe kat etmiş bir kurum. Otomasyona geçmede olsun ve başvuru birimlerinin bilgisayar ortamında, web tapudan, evinde oturduğu yerden 7/24 başvuru yapabilmesi gerçekten mükemmel bir hizmet.
Evet, son 10 yılda çok ciddi bir gelişme sağladı.
Evet,
Diğer kurumlarımıza göre bir atak yaptı diyebiliriz. O konuda bizlerin de işini çok ciddi manada kolaylaştırdı müdürüm.
kesinlikle. Bu minvalde yani tapu müdürlüklerinde yapılan hizmetlerin başvuru ayağı artık insanların elinin altına gelmiş oldu. Bu büyük bir hizmet. Sonrasında bu başvuru sonrasında neler oluyor? Veya bir insan tapu müdürlüğüne gittiğinde ne yapıyor? Web tapudan siz başvuruyu oluşturuyorsunuz. Sonra bu başvuru sistemsel olarak kurumun veri tabanından ilgili birimlere iletiliyor. İlgili birim bu bilgileri toparlıyor. Mevcut burada bir de otomatik havale sistemi denilen bir sistem var. Yani
Evet müdürüm, o konuyu biraz açabilir misiniz? Otomatik havale sistemi çok bilinen bir uygulama değil, yeni oldu.
tabii ki yani otomatik havale, bu otomatik havale şöyle bir şey. Sizin yapmış olduğunuz başvurular veri tabanından Her bir ilgili birime iletiliyor. İlgili birimde de her bir memura iş yükünü orantılayarak kendi sistemden hiçbir şekilde hangi kişinin başvurduğu ya da kimin başvurusunu dikkate almadan doğrudan sistem otomasyonundan tüm memurlara iletiyor. Yani memur kendisine kimin başvurusu gelecek, hangi başvuru gelecek onu bilemez.
Evet.
Bu gerçekten çok güzel bir şey. Etik açısından olsun, şeffaflık açısından olsun çok hoş bir durum. Memura bu başvuru iletildikten sonra memur ne yapıyor? Memur bu belgeleri, işte başvuruyu otomasyondan sizin yüklediğiniz belgeleri çekiyor, indiriyor. Sonra bunun bir çalışma süreci var. İşte buradaki insanların şunu birazcık idrak etmesi gerekiyor. Nedir bu? Yani oradaki onu da hazırlayan bir insan ve bunun ciddi bir süreci var.
Evet.
Yani bir de şunu da bilmek gerekiyor. Tapu müdürlüklerinde sadece işte bir kişi aldı, bir kişi sattı işlemleri yapılmıyor. Yüzlerce çeşit işlem var. Tapu müdürlüklerine girdiğinizde bugün gayrimenkule, mülkiyete ilişkin her türlü işlemin tescili burada olur. O yüzden bunu da dikkate alarak açalım.
Orayı biraz açabilir misin müdürüm? Ne çeşit işlemler yapılıyor mesela?
Şöyle açalım. Yani bu yaklaşık yine yakın çeşitli bir işlemden bahsediyorum ben size.
Oo,
Belki fazlası vardır. Onu da yani bakmak gerekir tabii ki, ne olduğunu bilemiyoruz. Bir sürü çeşit örnek veriyorum. Satışın haricinde neler yapılıyor? İntikal, ifraz, tevhid. Yani siz gayrimenkulün üzerinde en ufak bir harekette bulunsanız bunun tapu sicilinde tescili gerekiyor. Kamulaştırmalar, işte izale-i şuyu satışları, mahkeme kararlarının uygulanması, daha ne bileyim yani şu an aklıma gelmiyor. Bir sürü çeşit işlem yapılıyor tapu müdürlüğünde. Bu yüzden bu işlemlerin de ağırlığı dikkate alınarak oradaki insanların verdiği hizmetlerin kalitesini ona göre ölçmek gerekiyor. Bu artık günümüzde tapu müdürlüklerinde ciddi bir sorun oluşturuyor. Şöyle ki vatandaş işte girdiğinde müdürlüğe ne zannediyor? Benim bir alım satımım var. Herkes bununla iştigal edecek ve bir an önce bunun bitmesini istiyor.
evet,
Ama öyle değil tabii ki. Ne var? Birçok başvuru var. Her bir insanın başvurusu değişik değişik ve bunların her biri de aynı şekilde sonuçlandırmaya çalışıyor. Ama kurum burada web tapu sistemini getirerek ve otomatik havale sistemini getirerek tamamen olayı otomasyona bağlamış ve gayet şeffaf, etik ve hakkaniyetli bir uygulama yapıyor.
çok güzel.
Şimdi gelelim işlemin sürecine. Şimdi bir başvuru yapıldı. Sonrasında memur bu belgeleri eline aldı. Tabii ki bunun bir inceleme süreci var. Satıştan örnek verelim. En basit işlemden örnek.
Burada da üstadım araya girmek istiyorum. Başvuruyu yaparken de mevcut belgeleri eksiksiz ve tam olarak yüklemek sanırım işlemin yürüyüşü açısından ve hızı açısından bayağı etkili olacak.
Kesinlikle çok haklısınız. Zaten bu bizim başvuru yapan vatandaşımızın birincil görevi. Yani ne yapması gerekiyor? Veya talebi neyse onu bizzat oraya doğru bir şekilde yansıtması gerekiyor. Ne yapacak? İşte satışta satış belgelerini, işte emlak beyan değerlerini ki bu emlak beyan değerleri de artık Türkiye'deki çoğu müdürlüklerde belediyelerle yapılan protokoller kapsamında otomasyondan çekiliyor. Yani vatandaşımıza burada da bir kolaylık getirilmiş durumda kurumsal olarak.
Evet, eskiden belediyeden beyan değeri almadan olmuyordu.
Evet,
Şimdi borcu yoksa sanıyorum sistem otomatik görüyor.
o kadar. Aynen öyle Ertuğrul Bey.
Sadece borcu olup olmamadığına dikkat etmesi gerekiyor.
Çok haklısınız Ertuğrul Bey. Aynen öyle. Vatandaş emlak beyan borcunu ödemişse artık orada bir yükümlülüğü kalmıyor. Belediyeden sistem otomasyonda çekiyor. Vatandaşı bu külfetten de kurtarmış oluyor kurum olarak. Sonrasında memurun bunu bir kontrol süreci var. Evrak önüne düştüğü, bunun işte sicilde kayıtlı durumunu incelemesi gerekiyor. Gerçekten başvuran kişiye ait mi? Bu kişi bunu nereden edinmiş? Bunun evveliyat belgelerini çıkarması gerekiyor. Sonrasında bunu incelemesi gerekiyor. Gerçekten başvuran kişiyle oradaki kişinin kimlik bilgilerini karşılaştırarak doğru kişi olduğuna emin olduktan sonra işlem sürecine başlıyor. İşlemi hazırlıyor. İşlemi hazırlamasındaki süreç ne? Kadastro bilgi sisteminden işlemin belli merhaleleri var. Bunları tamamen tamamlayıp işte satıcı bilgilerini girecek, alıcı bilgilerini girecek. Eğer vekaletname varsa veya birden fazla satıcı varsa veya birden fazla parsel varsa bu işlemin süresini uzatıyor.
Evet,
Bu da gayet doğal bir durum. Ha, insanın işte burada algılama şu. Ya benimki basit bir satış. Halbuki yani bir kişinin bir kişiye satması ayrı bir olayda değerlendirilmeli. İşte 10 kişinin 10 kişiye satması ayrı bir kategoride değerlendirilmeli. Süreç olarak ayrı şey öngörülmemeli.
anladım.
Bu nedenle algı hep aynı. İşte 2 saatte o adamınki bitti veya şu şahsınki bitti, bizimki bitmedi algısına girdiğinde insanlar bu döngüden çıkamıyor.
Evet.
En büyük sorunumuz burada zaten. Kendi işleminin özelliğini vatandaşımız öncelikle iyi bilmeli. Bundan mütevellit oradaki sıkıntımız vatandaşın algısı tamamen bu yani. Olayın bilinçlendirilmemesi. İnşallah bizim bu videolarımızda vatandaşlarımızın biraz daha bilinçlendirilmesine vesile olur. Memurumuz bu işlemi hazırlama aşamasına geldiğinde her bir kimlik bilgilerini tek tek sisteme adeta el emeği göz nuru gibi, nakış işler gibi işliyor.
Hmm.
Tek tek TC kimlik numarasını giriyor, kimliğinden kontrol ediyor. İşte mermi sistemiyle de biz bu takip sistemi entegre.
Eş zamanlı çalışıyor.
Tabii eş zamanlı buradan bilgilerini kontrol ediyor. Ondan sonra belediyeden emlak beyan değerlerini getiriyor. İşte bunun değerini işte satış bedeline uygun mudur? Bunu kontrol ediyor. Bir sürü bunların nüansları var.
Bunlar geçtikten sonra en son aşamada işlemi tamamlıyor. İşlem tamamlanınca tabii burada bitti mi? Hayır. Ne yapması gerekiyor? Bunun bir de üst makamının, yani müdür yardımcısı veya işte müdür yardımcısı olmayan yerlerde de müdür, tapu müdürü tarafından bunun kontrolü gerekiyor.
Hmm.
Yani memurun yaptığı işi ne yapacak?
Kontrol edecek.
Amirine götürecek, kontrol ettirecek, kimlik bilgileri, yeniden işte satış bedeli veya gözden kaçan bir durum olup olmadığı, harç bedelleri, işte satış bedelleri, ne bileyim daha oradaki satılan yer doğru yer mi satılıyor gibi bir sürü parametrenin kontrolü yapılıyor. Bundan sonra bu kontroller bittikten sonra bizi bu takbis sisteminde mesaj, bu da bir güzel.
Gönderiliyor.
Yani insanlar artık başvurusunun tamamlandığı veya müdürlüğe randevu daveti nasıl oluyor? Bilgi sistemi üzerinden diyor ki işte şu tarih saate randevunuz var, şu kadar bedelde harcınız var, şu kadar elektronik tahsilat numarasıyla da bunu ödeyebilirsiniz deyip vatandaşı bilgilendiriyor.
Mesaj da geliyor.
Vatandaş o harcını yatırıp imza sürecine geliyor. Ama buraya kadar geldiğinde ne anladık biz? Uzunca bir merhaleden sonra önüne hazır.
Evet.
Yani şöyle örnek vermek, eğer teşbihte hata olmazsa şunu diyebiliriz. Hani aşçı bir yemeği hazırlar ama biz otururuz bir yemek yeriz de o yemeğin ne kadar süreçten geçip de önümüze geldiği konusunda çok fikir sahibi olamayız.
Evet. Evet. Güzel bir örnek oldu.
Aynen böyle bir durum. Onun için en son aşamada mesajı geldikten sonra vatandaşımız müdürlüğe gelir. Müdürlüğe geldikten sonra da imzasına artık gelince orada da yine kurumun çok güzel uygulaması var. Geldiğinde orada sistemler kurmuş kurum müdürlüğün içerisinde. Kalabalık müdürlüklerden bahsediyorum. Hemen orada bir kiosk denen bir sistem cihazlar var. Onlardan başvuru numarasını girdiğinde ilgili memura vatandaş gelmiştir diye mesaj gidiyor. Yani sistem onu iletiyor memura. Ha, memur bakıyor, diyor ki işte X numaralı başvurunun vatandaşı gelmiş diyor. Sonra randevu saatine uygun olarak akit salonuna davet ediyor. Akit salonunda vatandaşların kimlikleri de tekrar kontrol edilerek işte kamera kayıtlarıyla olsun, kimliklerle olsun, varsa tanıklar geliyor imzaya, okuryazar olmayanlar için söylüyorum. Ya bu nüans tabii, bunu artık başka bir şeyde.
Orada araya girmek istiyorum.
Hı hı. Evet.
O akit aşamasında sanıyorum hem sesli hem görüntülü kayıt alınıyor. O yüzden alıcının ve satıcının aynı anda orada bulunması mı gerekiyor?
Şöyle,
Oradaki
şöyle Ertuğrul Bey, tabii ki. Yani biz nihayetinde yine teşbihte hata olmasın bir nikah kıyıyoruz yani.
Evet.
Damat ve gelinin bir arada olması lazım. Bir arada birlikte olmaları gerekiyor. Aynı alıcı ve satıcı tarafların aynı anda akit salonunda kamera karşısında olması gerekiyor.
Yani oradaki kameralar zannediyorum ses kaydı yapmıyor ama sadece görüntü kaydı yapıyor.
Hı,
Kişiler geldiği için. Çünkü ses kaydı yani anayasal olarak herhalde kaydetmek birazcık mahsurlu bir durum diye tahmin ediyorum.
anladım. Anladım.
Emin olmamakla beraber. Ama bildiğim kadarıyla görüntü kaydı kesinlikle var. Çünkü o görüntülerden bunlar bir de arşivleniyor, saklanıyor ileriye yönelik. Hani insanların ya ben gelmemiştim ya da şöyle olmuştu gibi bazı adli vakalara ilişkin tabii tabii bunlar hepsi de saklanıyor bu görüntüler.
Hmm, o tür mevzularda olabiliyor.
Ondan sonra dolayısıyla burada yapmamız gereken nedir? Bizim vatandaş olarak o müdürlüğe gittiğimizde işin sürecini bilmediğimiz için işte her yaşadığımız sıkıntıda ya bunu sanki kurum yapıyor, memurlardan kaynaklanıyormuş gibi algıdan bir kere çıkmamız gerekiyor.
Evet.
Yani her işin süreci, efendim parametreleri, faktörleri, her şey farklı olabilir. Bunu iyi izah etmek gerekiyor insanlara.
İmzaları attılar üstadım.
Evet,
İş bitti mi?
İmzadan sonra daha iş bitmedi. İmzaları aldı oradaki ilgili memur. Sonrasında içeri tekrar sistemden onların tapularını çıkarması gerekiyor. Tapularını çıkarıp vatandaşa verdikten sonra vatandaş nezdinde iş bitti. Vatandaş tapusunu aldı, hayırlı uğurlu olsun. Ama peki memurun daha içeride bu işlemi tamamlayabilmek adına daha bir sürü işi var. Yani memur ne yapacak? Tekrar gidecek. Bu yaptığı işlemin tescilini elektronik sistemde sağladı zaten. Tekrar defterlerde sağlayacak. Yani bu tapu müdürlüklerindeki işlemler de şu anki nüfus müdürlüğü gibi değil. Öyle düşünmeyin yani. Sadece sisteme girildi değil. Nüfus müdürlüklerinde defterler kalktı. Ama tapu müdürlüklerinde hala iki kontrollü, çift kontrollü hem fiziki olarak deftere tescil yapılır hem de tapu kadastro bilgi sistemine tescillerimiz yapılır. Yani burada vatandaşların ben tapumu aldım, hayırlı uğurlu olsun gitti ama memurun tabii burada devamında işleri var. Tescilini yapacak. O belgelerini sisteme tekrar almış olduğu imzaları sisteme yükleyecek. Tabii bu da bir belli süreç gerektiriyor. Yani işte insanların şuradaki tek anlaması gereken şu. Birincisi şu. Buradaki tek iş benim değil. İkincisi de benim işim bu kadar basit bir iş değil.
Evet.
Çünkü biz çok önemli. Mülkiyet kutsaldır yani. Anayasal bir haktır. Mülkiyetin devrini yapıyorsunuz. Mülkiyetin naklini gerçekleştiriyorsunuz. Yani bu mülkiyetin naklinin çok ehemmiyetli bir iş olduğunu idrak etmeleri gerekiyor.
Evet.
Vatandaşımız bunu iyi bilmesi gerekiyor.
Evet. Benim kanaatimce üstadım, yani ülkemizde tapuya ciddi bir güven var.
Aslında bu güvenin arkasında da kurumun ciddi manada bu şekilde titiz bir şekilde çalışıyor olması yatıyor. Hem sistemde tutulup hem de kağıt üzerinde tutulması, evrağın başlangıçtan sonuna kadar bütün aşamaların kontrol edilmesi, sonra tekrardan bir müdür ya da müdür yardımcısı vasıtasıyla kontrol edilmesi, sonra bu işlemlerin tekrardan kayıt altına alınmasıyla alakalı çok ciddi bir manada bir süreç var.
Evet,
Yani biz şunu diyebiliriz. Bir tapuya başvuru yaptık. Bizim işlemimiz hemen hazırlansın, önümüze gelsin değil. İşlemin süreci ve aşamaları, prosedürleri bu şekilde gidiyor.
elbette. O yüzden işte yani kurum tarafından yapılan bilgilendirmeler, randevu saatleri dikkate alınması gerekiyor. Yani basit de bir küçük örnek vererek de hemen hemen olayı tamamlayalım. Yani işte gittik biz, randevumuz verildi, biz gidemedik. Örnek veriyorum. Randevu saatimize de gidemedik. Ne yapmamız gerekiyor? Tekrar kurumun bize yeni bir randevu saati vermesi gerekiyor. Ama vatandaşımız böyle mi yapıyor? Hayır. Ne yapıyor? Hemen ertesi gün ya da artık kafasına ne zaman eserse veya canı ne zaman isterse gidiyor oraya. Diyor ki ben imzaya geldim. Siz imzaya gittiniz ama o memurun bir sürü diğer vatandaşların hazırlaması gereken işlemleri var.
Randevu var.
Yani vatandaş buna ne yapacak? Diyecek ki oradaki ilgili birime gidip ya bana tekrar randevu verirseniz bana ben o saatte geleyim demeli. Doğru olan bu. Nasıl hastanelerde doktordan randevu saatinizde gitmezseniz gittiğinizde bir sürü sıra beklemeniz gerekiyor. Ama vatandaş tapuya geldiğinde işte gittiğinde ne diyor? Diyor ki ya ben imzaya geldim. Ama senin randevu saatin dün saat 14'teymiş. Sen bugün 14'te geldin. Dolayısıyla hemen de istiyor vatandaş. Diyor ki burada ya ben geldim hemen al imzamı. Ne olacak bir imza? Değil. Bir imza değil yani kesinlikle. Ne yapılması gerekiyor? Randevu saatini yeniden oluşturup tekrar o saatte gidip imzasını atması gerekiyor.
Evet,
Yani kurumsal hizmetlerin çok kaliteli ve stabil bir şekilde yürümesi için.
evet.
Biraz da vatandaşlarımızın kurumlara karşı anlayışlı olması gerekiyor.
Doğru söylüyorsunuz.
Bu kurumlar hepimiz yani devletimiz var olacak.
Doğru söylüyorsunuz üstadım.
O yüzden biz insanlara en iyi şekilde hizmet almaları için bu kısa bir bilgilendirme olarak inşallah hizmete sunmuş olalım. Biz de bu kurumların hepsinden hizmet alıyoruz. Siz de biz de vatandaş olarak alıyoruz yani.
Ağzınıza sağlık üstadım. Ağzınıza sağlık. Yine de sanıyorum tapudaki memur arkadaşlarımız bu konularda da yardımcı oluyorlar. Vatandaşın çok işini çözüyorlar diye biliyorum. Yani sorun çıkartmıyorlar, problem çıkartmıyorlar.
Şöyle ki yani imkan dahilinde zannediyorum yani ben de dışarıdan gördüğüm kadarıyla imkan dahilinde oradaki eğer gerçekten memurun hazırladığı ya da aldığı başka bir imza yok ise müsait ise vatandaşı mağdur etmeden evet tekrar çözüm sağlamaya çalışıyor kurum.
Evet.
Yani bu konuda da iyi niyet çerçevesinde kurumsal olarak yardımcı olduklarını görüyorum. Evet, duyuyorum.
Çok teşekkür ederiz. Üstadım ağzınıza sağlık. Hoş geldiniz, sefa geldiniz tekrardan.
Teşekkür ederim hepinize tekrardan.
Bizleri bilgilendirdiniz. İnşallah bu videolarımızın devamını istiyoruz. Bu tür konuşmalarda sorularımız olacak. Ne kadar çok vatandaşımızı bilgilendirirsek hem tapu süreçleri olsun hem de diğer süreçlerde olsun bizim için çok daha faydalı olacağını düşünüyorum.
Ağzınıza sağlık. Tekrardan hoş geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Son bir sözünüz varsa buyurun söyleyin.
Hoş bulduk. İnşallah şu söyleşimiz insanlara hizmet olur.
Videomuzu sonlandıralım.
En azından kurumların ne şekilde nasıl hizmet ettikleri konusunda bilinçlendirilmesini sağlar diye temennimiz öyle olsun inşallah.
Teşekkür ederiz üstadım. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.